Herkese merhaba. Size bugün Rossmann'dan ve Gratis'ten az bir şey aldım ama Rossmann'dan aldığım temizlik ürünlerini göstermek istiyorum. İçlerinde kullandıklarım, deneyimlediklerim, memnun kaldıklarım var. İkinci, üçüncü hatta dördüncü sefer aldıklarım da var. Yeni kullanmaya başlayacaklarımı sadece size göstereceğim. Kullanıp memnun kaldıklarımı ya da kalmadıklarımı daha sonra paylaşıyor olacağım. O yüzden şimdi başlayalım. İlk olarak kullandıklarımdan başlamak istiyorum. Kullanıp memnun kaldıklarımdan başlamak istiyorum. Şurada gördüğünüz gratislerde set olarak satılıyor. Paspas yapabiliyorsunuz, toz alabiliyorsunuz. Hani süpürgenin ya da elinizin giremediği yerlerde, mesela yatak altlarında vesaire, dolap üstlerinde çok faydası oluyor. Setin içinde bu çıkıyor. Bir de kuru bez çıkıyor sanırım. Islak bez çıkmıyor. Bu ıslak yedeklerini daha sonrasında alıyorsunuz. Ben kuru bezi dediğim gibi toz almak için kullanıyorum. Diğer ıslakları da fayanslar için ayrı, ahşaplar için ayrı vesaire diye satılıyor. Ama ben ıslak olanları hepsini her yerde kullanabiliyorum zeminlerde. Sadece kuruyu toz almak için dediğim gibi yatak altları, dolap üstlerinde kullanıyorum ve çok memnunum. Bu da sanırım yeni çıkmış. Daha önce bunu görmemiştim. Sanırım orkide kokulu. O yüzden bunu denemek istedim. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Çok pratik gerçekten. Ben memnunum. İkinci ürünümüz, yine bu ikinci paketi alıyorum. Cam silme bezi, ıslak mendil. Yani kurulamaya gerek kalmadan gerçekten faydalı. Hani pratik. Dediğim gibi bunlar hiç detaylı temizlik gibi düşünmeyin. Pratik gibi düşünün. Gerçekten son derece pratik olduğunu düşünüyorum. Yani anı kurtarmak gibi. Detaylı temizlikte zaten farklı şeyler kullanıyoruz. Ama ufak lekelerde vesaire hemen elinizin altında olduğu zaman çok çabuk silebiliyorsunuz ve gayet de başarılı. Camda ve aynada kullanıyorum. Son derece de başarılı. Kurutmaya, kurulamaya gerek duymuyorsunuz. Çok fazla kokulu bir ürün değil ama pratik ve anı kurtaran bir ürün. Tabii sürekli bu elinizin altında olunca çok fazla leke de olmuyor. Dolayısıyla da çok mücadele edeceğiniz cam lekeleri kalmamış olacak. Bunu da tavsiye ediyorum. Daha önce kullandım, tecrübe ettim ve memnun kaldım.
Bu da yine banyo bezi olarak geçiyor. Fakat ben bunu bu ikili olarak satılıyor. Hatta bu yine benim ikinci ya da üçüncü alışım. Bir tanesini kullandım video çekene kadar. Ben birini mutfakta, birini banyoda kullanıyorum. Ben mutfakta da çok memnunum. Yağ çözücüleri dolabın üstüne sıkıp bu böyle hafif Scotch Brite'lar gibi, yani bulaşık süngerleri gibi arkası sert ve yumuşak olan kısmı var ya. Bunun da burası sert, burası yumuşak, bildiğiniz mikrofiber bez. Dolayısıyla mutfak dolaplarında oluşan hafif böyle hani elimizde olur da salça bulaşır ya da yağ bulaşır falan. Bir fıs yağ sökücü sıkıp bununla birlikte gayet güzel temizleniyor. Arkasından da bu tarafıyla kuruluyorum. Çok da memnunum. Hem banyoda hem mutfakta sizlere de tavsiye ediyorum. Bakayım. Evet. Şimdi ilk defa deneyimleyeceklerimi gösteriyorum. Bu gördüğünüz de kurutma makinesi için mendil. Çamaşırların daha az kırışmasına ve güzel kokmasına sebebiyet veriyor. Vaadi o. Ben de daha denemedim. Deneyip sizinle de paylaşacağım. Kırışıklıkları azaltır mı bilmiyorum ama koku olarak herhalde faydası olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sizlerle tecrübemi paylaşıyor olacağım. Bunu da buraya alalım. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Böyle. Bayağı büyük bir ürün. 600 mililitrelikmiş. Bu halı ve döşemede kullanılan işte kirleri çıkardığını vaat eden bir ürün. Sprey şeklinde. Bunu lekeli yere sürüyorsunuz. Bez yardımıyla da temizliyorsunuz. Dediğim gibi bunu da henüz kullanmadım. Ne olacağıyla ilgili bir fikrim yok. Başarılı ya da başarısız diye sizlerle paylaşıyor olacağım. Şöyle yakından göstereyim. Yine daha önce bunun başka bir versiyonunu kullanmıştım. Fena değildi. Bu da yine böyle şöyle alayım. Bu da yine böyle sprey formatında leke çıkarıcı ve lekeleri, her türlü kumaştaki lekeleri temizlemeyi vaat ediyor. Hani bu şeyin tam şu anda markası aklıma gelmiyor ama Oxy Oxygel diye bir şey vardı ya, Kosla'nın onunla aynı içeriğe sahip fakat ondan fiyatı daha uygun ve daha pratik olduğunu düşünüyorum fıs fıslı olduğu için. Kirli çamaşırlarınıza ya da lekesini çıkmayacağını düşündüğünüz çamaşırın üzerine fıslıyorsunuz ve makineye atıyorsunuz. Lekeleri çıkarmayı vaat ediyor. Göreceğiz ne olacağını.
Yine herkesin evinde öyle bir sorun vardır. Umarım faydası olur ama çok da zannetmiyorum ama yine de bir şans vermek istedim. Yine Rossmann'dan aldım. Küfsil diye bir şey. Bu herhalde yerli üretim bir şey. Ama ben Rossmann'dan aldım. Profesyonel temizlik diyor. Özellikle fayans aralarındaki, karo taşlarındaki küflenmiş görüntüyü yok etmeyi vaat ediyor. Bizim özellikle benim duşakabinimin içinde yanlış silikonlamaktan, silikon da onun adı, evet, kenarlarını yanlış silikonlamaktan çok kötü bir görüntüsü var. Onun komple aslında sökülüp tekrar silikonlanması lazım ama ben hani bir kez daha buna şans vermek istedim. Bununla birlikte orayı sıkıp orayı temizlemeyi düşünüyorum. Eğer kurtarıcı bir şey olursa uğraşmama gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Çok şey denedim. O yüzden buna çok güveniyor muyum? Hayır, güvenmiyorum ama keşke denememiş, keşke deneseydim demiş olmamak için kullanacağım. Durumu da sizle paylaşıyor olacağım. Ve son olarak Rossmann'dan aldığım bir kuru şampuan. Ben normalde Batista kullanıyorum. Batista'nın fiyatları oldukça uçtu. Bu da böyle en az Batista kadar, kaç milimlikmiş? 200 milimlik Batista kadar. Başka YouTuber'lardan ve internet sayfalarından baktığımda oldukça güzel yorumlara sahipti. O yüzden bunu da denemek istedim. 4 in 1, bakalım ne diyor? Tüm saç tipleri için olduğunu söylüyor. Gün içerisindeki saçların hızlıca tazelenmesini sağlar, dolgunluk, volüm kazandırır vesaire vesaire. Isıdan koruyormuş. Temizleme etkisi ve saç kremi görüntüsü veriyormuş. Önemli olan dolgunluk ve hacim, bir de ısıdan koruyor olması da önemli bir özellik. Yani bunu sıkıp saçımıza maşa ya da düzleştirici ya da fön uygulayabiliriz. Evet, Rossman alışverişim bu kadar. Şimdi gratisten aldığım <laughs> ufak çaplı maskelere geçelim. Evde pedikür ve manikür maskesi aldım. Ben manikürümü ve pedikürümü özellikle bu pandemi sürecinde kendim yapmaya başladım. Dolayısıyla da bunlar benim için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ilk kez deneyimleyeceğim. Yine dediğim gibi sizle bunları paylaşıyor olacağım. Göz altlarım bizde genetik bir durum var ve göz altlarım mor. O yüzden bu da kolajenle birlikte morlukları azaltıcı etkisi olduğunu vaat eden bir gözaltı maskesi. Bunu aldım. İndirimdeydi. Fiyatlarını çok hatırlamıyorum ama oldukça düşük fiyatlara aldım. Bunu da deneyeceğim. Sizle tabii ki de sonuçları paylaşıyor olacağım. Benim aldıklarım bu kadar. <laughs> Rossman ve Gratis'ten. O yüzden şimdi Sizlerle bir şey konuşmak istiyorum. Bu tarz içeriklerin ya da daha farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen bana yorumlar kısmında yazın. Her türlü alışverişi çok seviyorum. Özellikle AVM AVM gezmeyi ve asla sezonda ürün almayı sevmiyorum. İndirimli ürünleri her zaman bulurum, her zaman yakalarım ve her zaman da onları tercih ederim. Çünkü sonra çok üzülüyorum. Dolayısıyla istediğiniz herhangi bir mağaza gezisi olur, herhangi bir ürün incelemesi olur. Bana yorumlar kısmından yazmanız yeterli. Ben elimden geldiğince alıp onları incelemeye çalışırım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.